Pembe. Benimle evleneceğim mi? Bunu da yapacağım mı kız bana?
Kusura bakma İsmet, böyle alevler falan çok uğraşmışsın ama ben seni sevmiyorum. O yüzden cevabım hayır.
Ne? Hakikaten hayır mı diyorsun kız?
He, hayır diyorum. Kendime uygun bulmuyorum. Seni reddediyorum İsmet Göreçki.
Bu kız deli, ben size diyeyim.
Kız annem, az düşüneydin ya. Hemen öyle reddetmeyeydin yavrum.